Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber pizza yapacağız. Bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bir su bardağı ılık süt. Bir güzelce karıştıralım ve 10 dakika bekletelim mayamızı. 1 adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz. Bu arada arkadaşlar ben yağ ilave etmedim. Yağ ilave etmek isteyenler için bir çay bardağının 3'te 2'si kadar sıvı yağ ekleyin ve bunu eklerken 4 su bardağı un kullanacaksınız. Ben ilave etmediğim için 3 su bardağı un kullandım. Ve hamurumuzun ele yapışmayacak şekilde olmasına dikkat edelim. Hamurumuz çok güzel, yumuşacık. Bir saate yakın bekleteceğim. Bekletmeden önce bir güzel streçle ağzını bir güzel kapatacağız. Hava almasın diye. Tepsimizin üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ her yerine yayalım. Bu arada arkadaşlar ben hamurumuzu ikiye böldüm. İnce hamurla pizza yapacağım. İnce hamur sevmeyenler ise bir tane elde ettiğimiz hamurla kullanabilirler. Hamurumuzu bir güzel tepsimize yaydıktan sonra sosumuzu ilave edecek. Bu arada sosumuza 2 yemek kaşığı salça ve istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Hamurumuzun üzerine güzelce yayalım. Yaydıktan sonra az miktarda kaşar ilave edelim. Malzemelerimiz domates, soğan. Soğan sevmeyenler soğan ilave etmeyebilirler. Sucuk, sosis, ben yeşil biber, kırmızı biber, mısır, peynirim, beyaz peynir, İstenilen peynir ilave edebilirsiniz. Herkes kendi damak tadına göre yapabilirler. En sonda kaşar ilave edeceğim. Kaşarı ben 3'te 2'sini kullandım. Pişene yakın bir 10 dakika kala geri kalan kaşarı kullandım. Ve çok güzel, çok tadında oluyor.
Pizzamız fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Evet, pizzamız hazır. Şu anda pizzayı istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben dörtgen şeklinde kestireceğim. Ve size de göstereceğim hamurun inceliğini. Bu arada arkadaşlar kaşarımız kızarılmaya yakın hazır oluyor. Ben 200 derecede yarım saat 30-35 dakikada pişirdim. Herkesin fırını farklı olduğu için derecesi, saat şeklini onu size ayarlayın arkadaşlar. Şu anda pizzamız o kadar sıcak ki ele gelinmiyor hamuru. Özenle kestim. Gördüğünüz gibi. Size yakından gösteriyorum. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.